Dicle iki eski dost mu? Yani ikisi de bizim topraklarımızdan çıkıyor ve iki eski dost haline mi dönüştüler ilk başta? Oradan başlayayım çünkü şiir okuyacaksınız.
Şimdi e, bizde e, bizim burada da belki öyle de bizim memlekette genelde kız ismine Dicle koyarlar.
Daha anlamlı. Dicle.
Dicle kız ismi çok.
Dicle kızdır yani.
Evet.
Algılama böyle. Evet, güzel.
Yani e, çoğu insanın ismi Dicle'dir. Kız olarak Dicle'dir. Ve Fırat erkek ismidir.
Evet. Fırat erkek ismidir.
E, evet. Bir sürü vardır Fırat erkek ismi.
Demek ki
Belki buralarda da vardır. Ben tamam.
var var evet evet doğru.
Fırat vardır, evet. Ve ben şöyle düşündüm yani bir iki tane büyük ırmak, birisinin kız ismi, biri erkek ismi ve bunlar birbirine e, birbirine birleşmek için koşuyorlar.
Hı hı.
Sonunda birleşiyorlar, birbirine sarılıyor. Zaten ne ırmaklar birleştiği anda birbirinin böyle
Bu şeyde mi oluyor? Bu, bu Şattül Arap bölgesi miydi? Birleştikleri yer neresi?
birle işte e, birleştikten sonra Şatul Arap.
Şattül orada ama çok değil mi şey akıyor? Böyle e, çok sakin, çok huzurlu bir akış mı var?
İşte zaten ben de onu diyorum. Yani insan bir iki sevgili e, birbirini sevip birbirine kavuşmak için her yolu dener.
Evet.
Birbirine kavuşup sarıldıktan sonra yani bir araya gelip evlendikten sonra ondan sonra mest, mest olurlar, böyle e, durulurlar.
Huzura erer diyor. Mest olur.
Ben bu iki ırmağı iki insana benzettim.
Ve onları birleştirdiniz.
Ve ve evet.
O zaman şöyle toplum olarak, erkek olarak algılıyoruz ve çocuklarımıza da Fırat adını, yani erkek çocuklara daha ziyade veriyoruz.
Evet.
Dicle adını da e, kız çocuklarımıza veriyoruz. Ben bundan yola çıkarak bu iki nehri birbirine kavuşturdum ve o huzuru, o sükûnu anlatmaya çalıştım demiştiniz.
Evet.
Evet. Şimdi dinleyebilir miyiz şiiri?
E, tabii hocam. Nehirlerin aşkı. Biri Dicle, biri Fırat. İki ayrı su, iki ayrı hayat. Birbirlerini sevmişler, kavuşmaya yemin etmişler, ayrılıklara inat. Sanki Fırat erkek, Dicle'de kız. Çağlamışlar gece gündüz, toplamışlar pınarları selleri, yıkmışlar bütün engelleri, onları durdurmak imkansız. Kurmak için güzel bir yuvayı, delmişler dağı, yırtmışlar ovayı. Sonuç vermiş bunca uğraş, kavuşmuşlar sarmaş dolaş, kazanmışlar en muhteşem davayı. Ne bir cinnet ne bir sara, bayılmışlar az bir ara, mutluluktan mest olmuşlar, hız kesmişler durulmuşlar, gark olmuşlar sevdalara, gark olmuşlar deryalara.
Bravo. Vallahi çok güzel.
Ama siz, siz daha güzel okuyorsunuz hocam.
Yo, çok güzeldi. Sizin sesiniz de çok çok güzel. Çok beğendim.